Fakat çok enteresan bir e, tweet gördüm bugün. Bakın buyursunlar. Mehmet Mustafa Gürban, e, İYİ Parti milletvekili, Antep milletvekili. Böyle aleni paylaşınca da dehşete düştüm. Yani Ali Yerlikaya'yı bayağı bir milletvekili arkadaşlar. Bakın hani troll veya siz işte öteki beriki hani resmi olmayan bir durum değil yani. Hani bu bir milletvekili alenen Ali Yerlikaya'yı etiketleyerek bunu paylaşıyor. Diyor ki Sayın Yerlikaya Bakanım, araya girseniz de taksit yapsa arkadaşlar, senet kabul etmiyorlarsa kredi kartına da bölebiliriz. Yani bu listeye göre de aklanmak için acaba Adalet Bakanı da mı ekleseydi bu hani bakış açısıyla, sadece Trabzon içi cinayet üç milyon, yaralama bin dolar basitse değişiklik gösterebilir beş yüz dolar gibi. Mekana ateş etme yüz bin T L, işleriniz belirli bir ücret karşılığında itinayla yapılır. İşin ciddiyetini kavrayarak mesaj atın, boş yapacaklar yazmayın, icraatı yaparken bir arkadaş yanınızda duruyor, İş bitince parayı alıyor diye. Hani kıyamet kopması lazım ya. Yani hakikaten normal e, şartlarda. Ne affı ya, yargıda diyor böyle parasını verince, hatta bir arkadaşım da şey dedi. <laughs> Özür dilerim. Aa bu tarife ucuzmuş, ben daha pahalı diye duymuştum gibi yorumlar da oldu. Neyse ben şeyi aradım. Bu milletvekilini aradım. Mehmet Mustafa Gürban'ı aradım. Dedi merhaba, Bahar Feyzan ben. Merhabalar dedi. Ya ben e, tweetinizi gördüm. Sizi bunun için arıyorum. Ali Yerlikaya'yı etiketlemişsiniz. Bunu yazdınız. Yani bu bilgilere nereden vakıfsınız ya da bu mesaja? E dedi sosyal medyada geziyor. Ben de aldım. Sosyal medyada gezen şeyi Ali Yerlikaya'yı işaretleyerek paylaşıyorum. Peki dedim sizin bu durumla herhangi bir şahit olduğunuz ya da yakınınızın vesilesiyle hani tanık olduğunuz ya da size gelen bir şikayet durum mu oldu? Hani bunu böyle ekstradan da paylaşma ihtiyacı hissettiniz. Hayır dedi, sosyal medyada gezdiği için ben de paylaştım dedi. Bu da ayrı bir kafa yani olduğunu düşündüm. Kardeşim sosyal medyada <laughs> her gezeni de paylaşıyor muyuz? Yoktur ya da vardır anlamında söylemiyorum ama yani ne kadar ciddiyetle iş yürüttüğümüzü hani size gösterme babında söylüyorum. Kardeşim madem böyle bir şeyden şüpheleniyor devletin vekili değil mi? Yani veya buna inanıyor, tweet atacağına git o zaman e, ne bileyim mecliste bunu nasıl yürürlüğe koyman gerek? Gen soru diyecektim. Onu dolandırdılar, kaldırdılar. Artık komisyonla mı yaparsın, neyle yapacaksan yaparsın veya mecliste çıkar en kötü ihtimalle İYİ Parti kürsüsünden konuşur dersin ki böyle böyle bir durum var. Bu ne bilmem ne, bu ne bilmem ne diye. Ya tweet atmak ne ya? Yani hani geldiğimiz hali düşünün diye biraz da böyle vermek istiyorum. Ben de zannettim ki Ya ben bu yoktur anlamına gelmesin ama bu yani vardır anlamına da gelmesin. Yani tweetle mi çözüyoruz o zaman? Yani ben de tweet atıyorum. Hadi ben gazeteciyim. E, vatandaş da tweet atıyor. E yani düz dünyacılarla dolu medya, onu da paylaşsaymış vekil demiş. Beni engellemiş bu vekil <laughs> diyen var. Yani acayip acayip işler arkadaşlar. Yani şaka gibi, onu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi Dilan Polat meselesine biraz gelelim. Dilan, o, o, heh, şuradan gelmek lazım, pardon. Şurada çok özür dileyerek çok kısa vereceğim. Dilan Polat da aklandı böylece. E, artık onda da para pullar döndü mü dönmedi mi bilemeyiz. Emrullah e, Erdinç zaten şeyi söylemişti. Aslında bu Dilan Polat e, davasında işte sadece vergi e, meselesi kalmış ortada. Hani vergi kaçırma. Onun dışında çok da bir şey kalmadı diye. Şimdi diyor ki raporda, MASAK raporunun e, şirketlerin aile üyelerinin üzerine kurulduğu şirkete gelen para miktarının e, işte beş yüz milyon T L olduğu tespit ediliyor. İşte bir para şeyi var, şöyle trafik var. Hatta Emrullah'ın da şeyini bularaktan çok kısa bir bahsedeceğim size. MASAK raporundan sonra yapılan tutukluluğa itirazı değerlendiren dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi e, cezaevindeki beş sanıktan dördü için tutukluluğa devam kararı verdi. Dilan Polat için ise eksik evraklar tamamlandıktan sonra pazartesi günü değerlendirme yapılacak diyor. Yani pazartesi günü bir bakmışsınız ki Dilan Polat e, çıkmış, yani hiç belli olmaz bu durumda. Bir e, diğer şeyi de heh, şuydu Emrullah'ın. Polatlar için merakla beklenen MASAK ana raporunda dokuz yüz dokuz sayfalık rapora göre örgüt yok, kara para yok, yasa dışı bahis yok, diğer fenomenlerle para transferi yok, vergi kaçırma, kaçınma var, sahte naylon fatura var, kaçakçılık, çifte defter tutma gibi meseleler var. Ee, mesela Dilan, bir dakika, ha, hazinenin kaybı olarak ortaya çıkacak vergi, vergi miktarı inceleniyor. Ee, deniyor burada rapordan detaylarda da. Yani hani belli bir fatura kesilecek işte Dilan Polat'a, muhtemelen Engin Polat'ın üzerine yıkılacak e, durum. Ondan sonra da e, Dilan Polat yani pazartesi günü serbest bile kalabilir bu tabloya göre baktığınızda. Yani yine yapanın yanına kar kalıyor mu? Vallahi kalıyor gibi bir mesele söz konusu. İstanbul'da bugün e, sadece İstanbul'da değil dünyada arkadaşlar şu sebepten dolayı CrowdStrike diye e, bir program ya da yer galiba. Şöyle bir şey oluyor.
Eee, hani biz de telefonları güncelliyoruz, bir şeyler güncelleniyor ya devamlı. Sistemi güncelliyorlar. Dolayısıyla sisteme bağlı birçok noktada işte bankalar, havayolları vesairede trafik aksıyor. Ama burada şöyle uçaklar inemedi gibi şey değil. Bakın uçakların sistemi böyle dışarının güncellemesiyle dışarıdan müdahale edilebilir bir sistem değil. Oradaki konu, e, yani uçakların sistemi daha önce bana bir pilot anlatmıştı. Atari'ler gibi kapalı devre sistem dışarıdan hiçbir şeye açık değil. Yani uçak isterse iner kalkar, o değil. Ama sadece orada kendi içlerindeki sistemle bilet kesemez, işte sizin biletinizi veremez vesaire vesaire. Dolayısıyla o aksar, hani kalkışı aksayabilir. Çünkü neden? Yolculara bilet veremiyorsam veya rezervasyon şeyini yapamıyorsa, check-in'ini, e, uçuşa kimi alacağım ben? O belli değil. Bu aksar. Dolayısıyla şey de aksadı haliyle. Bu, bu da aksadı. Görüntüler var. A T M'den para çekemeyen bir süreliğine vatandaşlar oldu. Düşünsenize mesela böyle bir durumda dünyada hani total böyle bir arıza çıksa hakikaten.
Bankamatik müsait değil, en yakın bankamatiğe git diyor. O.
An kaç dakika peki?
Yok, Denizbank'ı denedim, yok. Arkada bir İş Bankası'nın tekrar var şeyi, ona gideceğim. Yani herhalde bu işi yapanlar gereken önlemleri almıştır, ne diyeyim. <laughs>
Denedim, hatta üç bankayı denedim, olmadı nedense.
Ee, daha başka yerlerde denediniz mi yoksa sadece burada mı denediniz?
Yok, ilk burada denedim, olmadı nedense.
Üç banka denediniz.
Evet, denedim.
Şu anda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya hesabıma bakacaktım para var mı diye ama şey söylüyor, siz söyleyin, yazılım bir şeyler yazıyor ama bankanızla görüşmenizi söylediler. Bankanızla görüşün veya bankanıza gidin diye.
Bir kere şey olmuştu, bir iki sene önce filan Akbank'ın sistemi çökmüştü. Bilmiyorum hatırlayan var mı? Eee, o zaman da ben sadece Akbank'ın kredi kartını kullanıyordum. Yani sevmiyorum böyle on tane kredi kartı kullanmayı. Genelde bir tane, bilemediniz iki yurt dışına gidiyorsam falan. Eee, <chuckles> kart çalışmadığı gibi çok tuhaf bir şey olmuştu. He, siz borçlu gözüküyorsunuz bayağı böyle ama aslında sanki o harcamalar şeye dönmüş. Pardon, ödemeler, ya hiçbir ödeme yokmuş, eee, ya da yani eksi bakiye, bilmiyorum bankadan para mı şey yaptılar, götürdüler. Yaklaşık aşağı yukarı bir güne yakın devam etmişti mesela, eee, Akbank'ın o durumu. Hani böyle yurt dışında olsam düşünsenize tam böyle check out yapıyorsunuz ya da bir yere gitmişsiniz, alışveriş yapacaksınız. No. <laughs> Kasada no papel diye bekle bütün gün ya. Çok korkunçtu mesela o. Eee, hani işte İstanbul'da olduğum için bir sıkıntı yoktu ama şaşırmıştım yani mesela. Sistemden para çekilmiyordu demiş. O kısmını hatırlamıyorum ama kredi kartı iki gün sürmüştü demiş. Galiba evet öyle bir şeydi. Ben şeyde fark etmiştim. Kredi kartıyla bir şey alacaktım. Çalışmıyordu yani bir türlü. Orada fark etmiştik.